Tarihinde ilk kez birinci Lig'de mücadele edecek Bodrumspor sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör İsmet Taşdemir bu sene ligde sürpriz bir takım olabilmeyi hedeflediklerini söyledi. Geçen sezon Play Off mücadelesi sonunda şampiyon olarak birinci Lig'e yükselen Bodrumspor, teknik direktör İsmet Taşdemir yönetiminde sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Geçen sezon Göztepe forması giyen Makedon futbolcu Adis Jahovic'i de kadrosuna katan Yeşil Beyazlıların kadrosunda Yekta Kurtuluş ve Recep Aydın gibi Süper Lig tecrübesi olan isimler bulunuyor. Yeşil Beyazlılar on dört Ağustos'ta evinde Yeni Malatyaspor'la oynayacakları ligin ilk maçını bekliyor. Teknik direktör İsmet Taşdemir yaptığı açıklamada çok güzel bir sezonu geride bıraktıklarını ifade ederek şöyle dedi.
Çok güzel günler yaşadık. Ama e, hayatta da olduğu gibi orası bitti. Şu anda önümüzde yeni bir hedefler, yeni bir lig, e, yeni bir takım çok da olmasa e, güzel başlangıçlar e, neticesinde güzel bir kampla beraber başladık yeni sezona. İnşallah umduğumuz gibi gider. Yeni sezondan beklentilerimiz, yeni çıktığımız bir lig. Evet, e, biz daha önce tecrübe ettik, tecrübe etmiş arkadaşlarımız da var ama çoğunlukla ikinci ligden gelen arkadaşlarımız çok daha fazla. Takımımızı koruduk, e, ikinci lig kadromuzu ve çok da inanıp güvenerekten koruduk. Bununla beraber de e, kendimize doğru takviyeler yapmaya çalıştık. Yaptığımız takviyelere de çok inanıyoruz. E, bu seneki hedefimiz ligde sürpriz bir takım olabilmek, ligi benimsemek, lige alışmak, e, yapabildiğimizin en iyisini yapmak.
Takımın tecrübeli isimlerinden Yekta Kurtuluş ise şunları ifade etti.
Geçen sene de şampiyonluk hedefiyle başladık. Ee, Bodrumspor bir önceki senelerde de şampiyonluk hedefleriyle bu yola çıktı. Ama daha iyi bir yapılanmayla hedefimize ulaştık. Bu sene de tekrar yapılanmayı güçlendirerek tekrardan öncelikle playoff hedefi olabiliyorsa da şampiyonluk istiyoruz.
on üç yaşından bu yana Bodrumspor'da oynayan Celal Dumanlı ise şunları söyledi.
Vallahi mutluyuz. Yani ben on üç yaşında bu çatının altına katıldım. Yaklaşık on beş sene oldu. dört farklı ligde oynadım. Şehrimize böyle bir heyecanı, böyle bir sevinci yaşattığımız için mutluyuz öncelikle.
Yeşil Beyazlıların Göztepe'den transfer ettiği Makedon yıldızı Adis Jahovic, Bodrumspor'un projesini, hedeflerini beğendiği için Bodrumspor'u tercih ettiğini dile getirerek şunları ifade etti.
Normalde zaten Süper Lig'de beş sene oynadım. Bir sene oynadım P T T Lig'de Göztepe'de beraber. Ee, Bodrumspor'da zaten e, biz konuştu Başkanı Ali Şafak Öztürk. Ee, bana söyledi ne project var Bodrumspor'da. Zaten sonra iyi anlaştı, konuşalım. Ben zaten bu e, project çok sevindim.